Teknik olarak yapmaya muktedir olduğumuz her şeyi ahlaken de yapmamız doğru mudur sizce? Bu soruyu ilk kez Yahudi asıllı Alman Amerikalı bir filozof soruyor. Yaratılmış olana, yani insan genomuna müdahale etmek yaratılışa müdahale midir sizce? İnsan hayatı biyolojik olarak ne zaman başlar sorusuna ne cevap verirdiniz? Ruhun üflenmesi ile mi? Futurium Müzesi'ne geldik. Yani gelecekle ilgili, gelecekte nelerin olabileceğiyle ilgili bir müze. Binanın kendisi de modern bir şekilde tasarlanmış. Buradaki konsept insanların, teknolojinin ve doğanın birlikte düşünülmesi üzerine kurulu. Sadece tek bir gelecekten değil, farklı geleceklerin de mümkün olabileceğinden bahsedilir. Arzu edilen geleceğin şekillendirilmesinde bilginin üretilmesinden bahsedilir.
Hani meclisin üstünlüğünü gösteriyor.
Bu müzede geleceğe dair insan, doğa, teknoloji, kök hücre, gen projeleri, yapay zeka, büyük veri ve robotlar hakkında temalar işleniyor. Bina da gayet modern, akıllı bir bina olarak tasarlanmış. Bu Futurium Müzesi kendi kendine yetebilen enerjisiyle, güneş panelleriyle. Hadi şimdi girelim.
I'll show you one in the exhibition. Evaluate them with a wristband. Let's have a look.
Çoğu zaman hazır çözümler sunulmuyor. Bunun yerine ziyaretçileri düşünmeye teşvik ediliyor. Örneğin girişten itibaren sorular soruluyor. Dünya kendini yeni bir düzene sokacak mı? Şehirler balta girmemiş ormanlar gibi yeşil olacak mı? Gelecekte hala çalışmak zorunda olacak mıyım? Yarının mutluluğu neye benzeyecek? Ben ve robotum birlikte yaşlanacak mıyım? Kendi hakkımda olacak her şeyi bilmek nasıl bir duygu? Akıllı telefonum beni sevecek mi? Sadece 100 eşya ile yaşamak nasıl olurdu? İnternetten bir sonraki aşamada ne gelir? Elektriğimiz aydan mı gelecek? Hangi gelecekte yaşayacağım? Gibi sorular sorulur.
İster dini açıdan, ister etik açıdan günümüzde kullanılan metot ve argümanlar ile acaba modern biyoetiğin ortaya çıkartmış olduğu sorunlara çözüm bulabilir miyiz sizce? 1871'de Almanya'da doğan bebeklerin beklenen yaş oranı 36-39 yaş arasındaymış. Hayatın Kodunu Deşifre Etmek isimli panel de bir hayli ilginç. Burada size sorulan sorularda örneğin geleceğe yolculuk yapıyorsunuz. Devamında size çok ilginç sorular sorulacak ve sizden bu durumlarda ne yapardınız diye sorularak yine Big Data'ya büyük bir veri sağlayacaksınız. Bu türden otonom sistemler için verileri zaten açık bir şekilde veriyoruz. Büyük veri geleceğin dünyasında çok önemli bir yer tutacak. Büyük veriye sahip olanlar geleceğin dünyasında başı çekecekler. Hayal edin ki 2060 yılında doğdunuz ve doğumunuzda SB829 gen değişikliği tespit edildi. Ve bu gen değişikliği de şu ana kadar tedavi edilemeyen Hachi sendromuna neden olmakta. 38 yaşındasınız. Çok jenerasyonlu bir evde yaşıyorsunuz. 2098 yılında her insan çocuk sahibi olmak istemiyor. Siz ama bir çocuk sahibi olmak istiyorsunuz. Hachi sendromuna sebep olan SB829 isimli gen değişikliğini bir sonraki nesillere miras bırakmak konusunda endişe eder miydiniz? Yoksa bu riski göze alıp yine de çocuk sahibi olmak mı isterdiniz? Çocuğunuza da bu gen değişikliğinin geçeceğini bilseniz yine de kabul eder miydiniz?
Bakalım ne cevap vereceğim, çok merak ediyorum.
Bu soruları klasik dini anlayışlara göre veya etik açıdan cevaplandırabilmek sizce mümkün mü? Bir başka soru. Farz edin ki 2098 yılında bazı problemli gen değişiklikleri, yani genetik bozuklukları embriyoda düzeltmek, bu sorunu gidermek mümkün ve yasal olarak da buna izin veriliyor. Ama çok fazla öngörülemeyen riskleri ve komplikasyonları içeriyor bu müdahale. Ve karar vermek zorundasınız. Çocuğunuzun alabileceği bu gen bozukluğunu bir ameliyatla mutlaka ortadan kaldırmak, engellemek ister miydiniz?
Bu sorunların önce çok kompleks olduğunu fark edip kendi düşünce geleneklerimizi bu sorulara cevap verebilecek şekilde ihya etmeliyiz. Felsefi anlamda büyük gelişme kaydetmeliyiz. Bunu yapmadığımız müddetçe yapay zeka, robotlar, gen projeleri gibi konularda bırakın sorunları çözmeyi, meseleyi anlamak bile bize nasip olmayacaktır. Teknik olarak yapmaya muktedir olduğumuz her şeyi ahlaken de yapmamız doğru mudur sizce? Bu soruyu ilk kez Yahudi asıllı Alman Amerikalı bir filozof soruyor. Yaratılmış olana, yani insan genomuna müdahale etmek yaratılışa müdahale midir sizce? İnsan hayatı biyolojik olarak ne zaman başlar sorusuna ne cevap verirdiniz? Ruhun üflenmesi ile mi? Hani 2004'te iCube, 2005, 2010 Ayla, 2000 Asimo vardı. Şu üstteki de çok iyiydi hani Spot benim.
Evet, evet.
Sofia 2006. Ama şu adam da harbiden aynısını yapmış. Sofia da çok iyiydi.
Sofia çok iyiydi. Şu adam da çok iyi. Asimo ilk çıkanlardan da. Ayla bak. Ama Ayla'nın şeyi de burada. <laughs> Küçük Ayla.
Machen. Du kannst ohne die. Steine zählen? Nein, viel besser. Wir bauen dir fantastische neue Freunde. Ja, aus meinen gesammelten Schrottwerken? Wir gehen da oben im All richtig groß in Produktion. Neue
Peki ya laboratuvar ortamında üretilmiş bir ete karşı düşünceniz ne olurdu? İşte bu da hayvan hücrelerinden tamamen laboratuvarda üretilmiş %100 yapay bir et.
Bak, bak. Fleisch der Zukunft.
Yakın gelecekte sanırım yapay etleri market raflarında da göreceğiz.
Fleisch der Zukunft. Ja.
İnşaat sektöründe radikal bir değişikliğe yol açacak olan karbon beton. Çok ince bir materyal. Bu endüstrinin temel yapı taşlarını sarsacak düzeyde.
Şimdi her istasyon böyle bir şey var. Koyabiliyorsun. Şey yapıyor, en sonunda artık sana veriyorsun sanki cevap veriyor.
Bu kübist aynada yansımamız canlı bir tablo olarak ekranda beliriyor. Yapay zeka sayesinde görüntü özellikleri belirlenip bunları Picasso, Van Gogh gibi ressamların stilinde ekrana yansıtıyor. Yapay zeka sayesinde yansımalar o sanatçıların stiliyle aktarılıyor. Yapay zeka ile çalışan bir oy kabini. Yüzünüzün şekline bakarak hangi partiye oy verme ihtimalinizin yüksek olduğunu gösteriyor. Kulağa biraz ürkütücü geliyor. Nasıl başlıyor bu?
Bekle bekle başla.
Ha.
CD. <laughs> Doğru mu?
Ya hani Almanya'da seçim ya bilmiyorum ki.
Olsa ona mı verirdin?
Olsa verirdim.
E işte.
Futurium laboratuvarında icat etme, deneme, tecrübe etme, kendi prototiplerinizi geliştirebilme veya 3D yazıcının nasıl çalıştığını deneyimleyebilirsiniz. Bu sergi ve etkinliklerde geleceğe dair olası yaşam senaryoları geliştirilmekte, araştırma ve inovasyonun sunduğu olanaklar gösterilmektedir. Siz de bir ziyaretçi olarak geleceğin ulaşım araçlarını, geleceğin şehirleri için araç prototiplerinizi burada tasarlayabilirsiniz. Amaç deneyler ve kurcalama yoluyla ulaşım araçlarını yeniden düşünmeye teşvik etmek. Her şeyden önce düşünmeyi düşünmek lazım. Rasyonel, sistematik, analitik, eleştirel düşünceye sahip olmamız dileğiyle.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen fikrinizi yorumlarda belirtiniz.